Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğithan. Bugün sizlerle beraber FC Mobile oynuyoruz. FC 24 FC Mobile. Arkadaşlar burada size takımımı göstereceğim. Bende ikon oyuncu var mı? Var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yüzümü göstereceğim takımımı abi.
Take me to your speaker.
Maçtan çekilindi.
Gotta work to find the frequency.
Çekil kanka ya. Bir şey olmaz.
It's calling out for you and me.
Bizi göster. Bizi göster.
I find you in the melody. It's love and vibration.
Fenerbahçe. Aslında Beşiktaşlıyım ama Fener'i de çok seviyorum arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım. Bakın. Carlos Bey, Kayserispor'un oyuncusu. Kante var. Francisco Choncheo, Ozego, Fabian Ruiz en sevdiğim oyunculardan biri. Ricardo Vargas, Capdevila, Ohora. Ne oldu lan? Bir dakika. Ne oldu az önce ya? Neyse. Ohora, Blanc ikon bu. Guerrero ve kaleci Dudek. Aa bir dakika, otomatik bu. Aa ben yoracağım. Şimdi Tigres, Dallinga, Dembele, uy Dembele, Odriozola, Fabian Ruiz, Guerrero, Cabrera, Carvajal, Blanc, Capdevila, Dudek. Benim kale yok mu? Var. Şu. Hani ben FR bildiğimde göre. Aa bir dakika. Şimdi seçelim. Arkadaşlar şimdi. Ya ben yüzümü göstermeyeceğim abi ya. Şimdi Fenerbahçe. Fenerbahçe günlük geliştirelim ya. 5001 milyon jeton varsa çok iyi. Param çok bu arada. Daha yeni fark ettim. 2 milyon 220 bin TL. Hadi TL diyorum. Teke tek. Bakacağız. Amatör 200. Arkadaşlar amatör 200.
Ses kısın. Kulağımız zarı patladı. Bağırıyor şarkı neyse. Ağlatırız. Nasıl bir takım ya? 2 yıldız. Biz 5 yıldız. Niko diye bir abimiz oynuyor bizi. Bizi yenemez. Bakacağız. Ağlatacağız. Halat var lan adamda. Hayır. Adamda halat var. Halat var. Daringa. Hadi bakalım Daringa. Dembele var oğlum bize. Halat malat dinlemeyiz. Oo, maç Alistair. Daringa. Daringa mı? Abi maskara var. Daringa. Hocam faul yok. Hocam faul yok. Hocam ne faulü ya? Neyse maskara faul yaptık. Carvajal. Carvajal. Hadi Carvajal. Oğlum beni kaptırma ya. Abi adam nasıl şey? Halat var ya. Adam biz Fenerbahçe'yiz ya. Forrest ne? Blanche güzel çıkarttın. Cabrera Ferraro pası. Fabian. Sevdiğim oyuncu şu an burada Fabian. Oydogodo. Dembele. Hadi be Dembele ver o pası. Oğlum ne yapıyorsun? Pas versene, ben sana pas yap. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar köşe vuruşu kullanmıyor. Hayır oy. Düşünsene oradan golü. Düşünsene. O zaman ölürdük. Ver şöyle. Abi nereye verdim? Bizmişiz o. Haberim yok. Carvajal al. Abi geldiler. Oğlum bu dek nasıl güçlü ya? Bu dek çok güçlü ha. Hadi. Hadi. Lan indir onu. İndir onu lan. Düşeceğim bir dakika. Ah. Video çekerken bile düşüyor. Düşeceğim. Evet. Peki. Guerrero hadi Guerrero. Ver oradan Dalinga. O Dalinga yine ilerledi Dalin. Dalin. Go Dalinga. Dalinga. Dalin Dalin Dalin. Dalinga. Mesela sen orada ya. Dalinga. Kanalıma abone ol Dalinga. Bak Alistair. Haaland. Hadi Dalinga. Yine Dalinga.
Dalinga gelir mi? Dalinga. Adam adı Dalinga değilmiş. Dalinga'ymış. Fabian hocam bizden. Oo güzel. Fenerbahçe hadi.
En büyük Fenerbahçe.
Ay Metan sus. Martin Arias. Ve maç ya, ilk yarı bitiyor.
Sen de
İlk yarı. 1-0 Fenerbahçe.
2 yıldız ve
Onlar 2 yıldız abi.
Ama
Biz 5 yıldızız. Patkovic mi? Daha yeni görüyorum Patkovic'i.
Ama her yıldız.
Blanche. Hadi Blanche. Metan dur abi, ben video çekiyorum. Fabian Ruiz.
Ben de çıktım.
Fabian. Fabian. Dembele. Nasıl oradan? Dembele.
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 Dur. Dembele.
Dembele.
Dembele. Aa, o Dembaba'ydı değil mi?
Dembele.
Dembaba. Dembaba.
Baba.
Dembaba. Dembaba. 2-0 ağlamayın.
2-0 ağlamayayım.
Hayır, bunlar her geldiğinde bir atıyorlar ama bizim Dudek çıkartıyor abi. Dalinga. Dalinga. Ay oradan pas versene Fabian. Ay Fabian diyorum. Dalinga.
Babam, Babam da edemez.
Alsana onu. Hadi.
Sen mi yaptın?
Metan dur. Fabian. Fabian. Fabian oradan gol olmaz. Oy! Kaleci çıkartma. Aa, yok. Onun elinde oradan geçmiş. Dembele, Francisco Choncheo. Güzel, Francisco Choncheo biraz kötü oynuyor ya. Kanat attı maçı. Hayır. Petkovic var hocam onlarda. Bize hayır. Tamam. Top bizdeymiş, haberim yok. Dembele. Dembele. Dembele artık at şunu. Pas verin oğlum. Dalinga. Ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun?
Kim yapıyor? Ben
Abi ya. Hadi evet Dalinga. Dalinga oradan asla gol olmaz asla. Oo! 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 Nasıl? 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 Gol girdi lan. Aa, bir dakika öleceğim, bir dakika öleceğim, bir dakika öleceğim.
Ne?
Nereden girdi? Mesela ne oluyor? Ceza sahasının dışına attım.
Ceza
Oo. Ha, hatırlattın bana Abubakar'ı da alacağım. Abi orada nasıl gol oldu şu an çok sevindim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Kendi tabletimde de bu oyun var. Hatta çok iyi oyuncularım var. Haaland var, Malant var, Çalant var, Dulant var. Ama onlarla böyle bir şey yapamıyorum. Nasıl yaptım ben bunu ya? Hocam. Ben çarptım da abi ya.
Evet, Bu yenebilir.
En büyüklerimiz. Metan abi duvar şey yapma. Abi. Ağlamayın. Hadi bakalım böyle. Bitti. Oo.
Takım tutunları söyle.
Metan. Ceza sahasının dışından ilk defa attım. Takımı değiştireceğim ya. Takımı değiştireceğim ya. Fenerbahçe'nin formasını hatta kalsın ya. İlk maçımda o abi.
Gördüm. Beşiktaş'ta
Abi. Vallahi.
Ayamayın. Ayamayın.
Abim çok güzel oldu. Oo, Cristiano Ronaldo gelmiş. Yok. Zanetti Maldini var. Elle. Ama. Abi ben bunları asla alamam ki. Bir dakika. Ancak görevlerden alabilirim. Günlükleri falan. Arkadaşlar babam duymasın da bugün benim babamın doğum günü. Mavi Rıvat işi. 2. Bak buradan alabiliriz sadece ama kırmızı yok. Mavi var. Şuradan. Oo, 78 83. Kim gelir? Andrea Pedrosa. Aa! Of, Andrea Pedrosa var.
Öf. Yola çıkıyorum.
Abi Andrea bilmem neyi sonra. Andrea Pedrosa mıydı neydi?
Ayafan bilmem ne.
Ay. Öksürdüm ya sevinçten.
İşte popom terledi.
Sus.
İşte popom terledi.
Metan sus. Karşıda bir maç oyna. Yapınca 50 bana ne oldu? Ha, Bir tane kaldı.
Bana ne oldu? He. Bir tane kaldı.
Rivers'lan bir tane etkinlik yapacağım. Elden
Abi bu küfür mü?
Atletico de Madrid. Alıyorum mu? Aldım mı? Kim geldi? Atletico de Madrid.
Amerika.
Rakip Atletico de Madrid. Bak. Fenerbahçe Atletico de Madrid ikinci arende. Abi de orada şey var.
Aa.
Arda Güler gitti takım neydi? Real Madrid, Real Madrid. Abi bu arada şey Paris Saint-Germain var ya. Onda şey yapabilir miyim? Birebir kaleci. Tigres. Kaleci kim ya? Tigres. At onu. Pope. Pope bizim kaleci değil. Tigres ne yapıyor oğlum? Lan salak ya. Tigres. Tigres atamazsın ki. Bak bu son denemen Tigres ne yapıyorsun?
Oluyor canım.
Oh. Yapamadık ama Tigres.
Oluyor canım.
Sen yapma.
Yapayım ben çünkü ben.
<coughs> Birebir kaleci. Tigres bu sefer yap. Tamam kalede Pope vardı değil mi? Tigres bunu da yap bitsin. Tamamdır. <sighs> River paketi ver. Maçımız var. Abi Real. Ha oynayabiliyorum da. Ne oynayabiliyorum ha. Ama ben ilk önce Atletico de Madrid yapacağım. Atletico de Madrid. Eskiden severdim Atletico de Madrid ama. Oo. Milan vardı orada. <laughs> Juventus vardı. <coughs> Fener, Atletico de Madrid. Hepsi onlar. Oo, Oblak. Bizim şeyden daha iyi Oblak. Bizimki normalde 82 ama ben 81'lik yaptım. Ve hep antrenman yaptırdım. O yüzden iyi kurtarışlar yapıyor ama bunlarda Oblak var. Oblak düşün. Evet, offside yok. Abi Oblak var düşün yani. Düşün. Oblak var düşün. Abicim Oblak var kalelerinde ya. Düşün düşün. Ne yapabiliriz acaba? Belki gol yeriz ya da gol atarız. <laughs> Abi. <laughs> Adamların kısaltması ATM. Bizimki FB ama burada BES. Adım Beşiktaş JK ya, Beşiktaş ama Beşiktaş değil. Dembele atar ya. Bak buradan atayım mı? Buradan atayım mı? Bak gördün mü? Oradan attım. Ama ben ilk defa ceza sahasının dışından attım. Dedim ki oradan olmaz dedim. Kaleci kalenin içindeydi. Çizgiyi geçti, gol oldu. Kimle yaptım? O Drago bilmem neydi değil mi? Ama adamlarda Di Paul da var bak, dikkat. Carvajal da var bizde. Carvajal. Carvajal. Bak burada asla gol olmaz. Derken gol oluyor. Dalingo. Abi. Dembele oradan olmaz ki. Oradan asla. O bak Dalinga. Hocam bu offside. Hocam hocam. Gol. Hocam. Orada offside yok. Ben orada pas mı verdim? Ya hocam. Ben orada pas mı verdim? Ya hocam yalancısınız ya. Bak onları tutuyor hocam. Faul yaptım ama. Hocam faul ya. Bu faul değilmiş lan. <laughs> Offside'miş. Blanche. Fabian. Dalinga at olmaz. Ha Dalinga attıydı değil mi? Bunu bitireyim, videoyu da bitireceğim. Artık bu gol olur mu? Olmaz değil mi? Oy kaleci çıkar hocam kale. Aha. Oradan attım da kalenin içinde değil miydi ya? Tigges. Abi orada. Hadi Tigges. Yapma Tigges. Dembele alsana onu Dembele. Dembele. O bak Tigges. Tigges. Dembele atamadı. Tigges halletti. Hallederim dedi. Bak Oblak çıkarttı orada. Ama Oblak da iyi. Kurtarış.
Bu kadar oralara hiç şey gelmedi ki top. Saat kaç ya? 18.30. Okey. Dallinga. Asla olmaz. Bak Oblak böyle yapıyor. Dallinga atar bak. Bak. Aa. Gol sandım ilk önce. Maç bitsin, videoyu da bitireceğim. Dallinga. Hocam müdahale yapayım mı? Ben hiç müdahale yapmıyorum. Hep kayıyorum. Ve kaymada hep alışığım. Bak Blanche. Aldı, Dembele'ye veremedi oğlum abi. Orada ben kaya bastım. Sandım uzaklaştıra basmışım. Ya orada şey top bizdeymiş, haberim yok. 3-1 yapma maçı. 3-1 yapma maçı. Yeme o golü. Dudek. Yeme o golü Dudek. Odegaard. Atayım mı şöyle geçeyim mi? Şut Dallinga olmaz ki. Nasıl olsun oğlum oradan? Dallinga olmaz. Abi düşünsene oluyor. Artı 3 verdi hakem. Video içinde artı 3 verdi. Dallinga ne yapıyor? Hocam maçı bitir. Bitir maçı hocam. Heh. Maç sonu. Adamın boyuna bak be. Ne kadar büyük. Arkadaşlar böylece videomuz da bitti. Hoşçakalın. Hep bir tane kalın. Bay bay. Bay bay.